Bir yanda uçsuz bucaksız çöller, diğer yanda dünyanın en zengin ve en güçlü hanedanlarından biri. Bu, sürgündeki bir ailenin inanç, kılıç ve petrolle modern Suudi Arabistan'ı nasıl kurduğunun akıl almaz hikayesi. Peki bu nasıl oldu? Sürgündeki sayıca az bir aile nasıl oldu da dünyanın en zengin ülkelerinden birini kurabildi? Bu sorunun cevabı, 18. yüzyıl Arabistan'ında atılan ve tarihin akışını değiştiren o ilk tohumda saklı. Hadi her şeyin başladığı o ana gidelim. Her şeyin temelinde aslında iki güç vardı. Biri siyasi, diğeri manevi. Biri kılıcı temsil ediyordu, diğeri ise inancı. Yıl 1744. Siyasi gücü temsil eden Emir Muhammed bin Suud ile dini otorite İmam Muhammed İbni Abdülvahhab kaderlerini birleştiren bir anlaşma yapıyor. Amaçları neydi? İslam'ın en katı yorumlarından biri olarak gördükleri Vahhabiliği bütün Arabistan'a yaymak. İşte bu ittifak, bugünkü Suudi devletinin adeta genetik kodunu oluşturdu. Ama bu ilk yükselişleri gerçekten de kanlı bir şekilde bitti. Kutsal şehirler Mekke ve Medine'yi ele geçirip Osmanlı Sultanı'na kafa tuttular. Osmanlı'nın cevabı ise gecikmedi ve çok sert oldu. 50 bin kişilik dev bir ordu gönderildi ve Suudi emiri yakalanıp İstanbul'a getirildi, burada herkesin gözü önünde idam edildi. Aslında hikaye burada bitebilirdi, değil mi? Ama bitmedi. Küllerinden doğan bir lider hem ailenin kaderini hem de tüm Arabistan'ın haritasını baştan çizecekti. Adı Abdülaziz'di. Tarih 1902. Sürgündeki genç bir lider, atalarının kaybettiği toprakları geri almak için neredeyse imkansız, çılgınca bir plan yapar. İşte bu an, bir krallığın kuruluş destanındaki belki de en sinematik sahnedir. Ve bu imkansız görevi başarmak için yanında sadece 40 adamı vardı. Evet, yanlış duymadınız. Kocaman bir şehre karşı sadece 40 sadık savaşçı. Riyad baskınının adımları bugün bile bir efsane gibi anlatılır. Gecenin karanlığında eğilmiş palmiye gövdelerini bir merdiven gibi kullanarak sessizce surları aştılar. Şafak sökerken valiyi gafil avladılar ve şehrin kalesini ele geçirerek imkansızı başardılar. Krallıkları işte o gün yeniden doğmuştu. Tabii bu baskın sadece bir başlangıçtı. Onlarca yıl süren bir fetih ve birleştirme süreci başladı. Abdülaziz rakiplerini kılıçla yendi, kabileleri evliliklerle kendine bağladı ve tam 30 yılın sonunda 1932'de Suudi Arabistan Krallığı'nı resmen kuruldu. Krallık evet, kılıçla kuruldu. Ama onu asıl dünya devi yapacak olan şey çok daha derinlerde, kumların metrelerce altında saklıydı. İşte o tarih, 1938. Arabistan'ın kumlarının altından kara altının yani petrolün fışkırdığı yıl.
Bu keşfin ne kadar devasa olduğunu anlamak için şu cümleye bir kulak verin. Tüm Kuzey ve Güney Amerika'dakinden daha fazla kanıtlanmış ve kolayca erişilebilir rezerv. Yani bu sadece bir petrol sahası değildi, küresel güç dengelerini baştan yazacak bir hazineydi. Büyümenin hızına inanamazsınız. Sadece birkaç yıl içinde, 1947'ye gelindiğinde günlük üretim 400 bin varile ulaşmıştı. Ve bu hikayenin daha sadece başlangıcıydı. İşte bu inanılmaz zenginliği gerçek bir siyasi silaha dönüştürmeyi başaran kişi, bir sonraki önemli lider Kral Faysal olacaktı. 1973 petrol krizi tam olarak buydu. Kral Faysal, Batı'nın İsrail'e desteğini protesto etmek için petrol vanalarını kapattı. Bildiğiniz kapattı. Bu artık bir protesto değil, resmen bir silahtı. Sonuç ne oldu? Küresel ekonomi sarsıldı, fiyatlar tavan yaptı ve dünya Arabistan'ın bu yeni ve sarsıcı gücüyle tanışmak zorunda kaldı. Bu hamlenin dünya çapındaki etkisini görmek için şuna bakmak yeterli. Time dergisi 1974'te Kral Faysal'ı yılın adamı seçti. Bu, onun sadece Arap dünyasındaki değil, tüm dünyadaki mirasını perçinleyen bir andı. Ama Kral Faysal'ın bu zirve dönemi çok trajik bir şekilde bir aile içi suikastle sona erdi. 1975'te modernleşme karşıtı bir protestoda ölen kardeşinin intikamını almak isteyen öz yeğeni tarafından öldürüldü. Ne kadar ironik değil mi? Krallığı modern dünyaya taşıyan lider, modernleşme tartışmalarının kurbanı olmuştu. Peki Faysal'dan sonra bu devasa miras kime kaldı? Hadi hikayeyi günümüze getirelim. Faysal'dan sonra taht, kurucu Kral Abdülaziz'in oğulları arasında el değiştirmeye devam etti. Kral Halit, ardından Kral Fehd, Kral Abdullah ve bugünkü hükümdar Kral Selman. Gördüğünüz gibi krallar değişti ama tek bir kural hiç değişmedi. Güç her zaman ailenin içindeydi. Ve şimdi, işte şimdi Suudi Arabistan belki de tarihinin en büyük değişiminin eşiğinde. Tahtın bir sonraki varisi Veliaht Prens Muhammed bin Selman, kurucu kralın oğullarından değil, torunlarından biri. Bu sadece bir nesil değişimi değil, krallığın geleceği için yepyeni ve radikal bir vizyonun da habercisi. Bütün bu hikaye, inanç ve petrol üzerine kurulmuş bir krallığın hikayesiydi. Ama dünya değişiyor, petrol sonsuz değil. Peki bu krallığın bir sonraki temeli ne olacak? Suudi Arabistan'ın geleceği işte bu sorunun cevabında gizli.